Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Aeonium Kiwi adlı sukulent bitkisini tanıtacağım. Bunun arkadaşlar yaprakları rozet şeklinde gelişen bir sukulent olduğu için halk arasında rozet çiçeği de denir. Yani ben öyle duydum. Ülkemizde zor bulunan bir türdür. Işık yoğunluğuna göre de şu yapraklarını böyle sarılaşır veya pembeleşir renkte görmüşsünüzdür. Yani bunun farklı farklı renkleri var. Benimki yeni bir hafta önce aldığım için bu şekilde sadece yeşil. Bunun ışık yoğunluğuna göre yapraklarının rengi değişecek. Yani sarılaşacak, pembeleşecek. Bu arkadaşlar biraz yavaş gelişen, en fazla 60 santim kadar büyüyebilen bir bitkidir. Güneşli veya bol aydınlık yerleri sever. Yaz aylarında aşırı güneşten korumamız gerekiyor. 5 veya 7 günde bir sulayabiliriz ama yaz aylarında dediğim gibi aşırı güneşten korumalıyız bunu. Yani çok güneş sadece bunu değil tüm sukulent bitkilerini yakabilir. Bunun arkadaşlar çoğaltılması ise tepe çeliği ile üretilebiliyor. Çünkü bu diğer türlere göre öyle yapraktan veya sukulentte nasıl olduğu gibi yaprağını koparıp toprağa koyduğumuz zaman çoğalabiliyorsa bu öyle çoğalmıyor. Çünkü hibrit bir türdür. Hibrit bir sukulent olduğundan doğada da bulunmaz. Mesela diğer sukulentler doğada bulunur. Niye? Çünkü yaprağı kendi kendine rüzgardan, yağmurdan vesaire toprağa düşer. Kendi kendini yapraktan çoğaltabiliyor. Ama bu yapraktan çoğalmadığı için, dalından çoğaldığı için doğada bulunmuyor. Sonbaharda çelikten üretmek için en ideal zamanlardır sonbahar ayları. Tepe sürgünlerindeki şu rozetleri kesip yeniden diktiğimiz zaman, ben de gördüğünüz gibi bir hafta önce aldım bu çiçeği. Ne yaptım? Onu da göstereyim size çoğaltılmasını. Bunlar daha küçük. Bunlar dal şeklinde görüyorsunuz. Bunun dallarıydı. Kestiğim yerlerde bariz belli oluyor. Şuralardan göstereyim size. Şuralardaydı bunlar arkadaşlar. Bunları makas yardımıyla güzelce kestim. Doğrudan kestikten sonra toprağa diktim. Zaten şurada da görüyorsunuz. Devamı gelecek. Bunlar da daha küçük henüz. Mesela şunu şuradan görün. Daha görüyorsunuz. Bu biraz daha büyüdükten sonra bunu da keseceğiz. Aynı bu şekilde toprağa diktikten sonra bu şekilde çoğaltılması var arkadaşlar. Yapraktan çoğalmıyor. Sadece dalından çoğalıyor. Böyle dalından çiçekler verdiği için de buna rozet çiçeği diyorlar.
Bir de arkadaşlar bu eskiyen rozetleri kesersek daha sonraki gelen sürgünler bitkinin hem gençleşmesine imkan veriyor hem de daha sağlıklı olmasını sağlıyor. Yani eski çelikleri, mesela şu yamuk mumuk eski çelikleri kesmezsek orada fuzuli ağırlık yapacak, yani kalabalık yapacak. Ama kesince daha da taze sürgünler güzel güzel büyümeye devam edecek bu şekilde. Bunun toprağı arkadaşlar kaktüs ve sukulentlerde kullanılan kumlu ve suyu geçirgen bir toprak olması gerekiyor. Çünkü bünyesinde aşırı, gördüğünüz gibi benim toprağımda kaktüs toprağı, perlitli, kumlu, geçirgen. Geçirgen olmazsa arkadaşlar içinde, kökünde çürümeler meydana geliyor. Diğer çiçek türleri için de geçerli bu. Sulaması arkadaşlar saksı altından yapılmalı. Bitkiye su değdirmeden sulanmalı. Size ben de bilmiyordum, bunu öğrendim. Gördüğünüz gibi ben bunu böyle çiçeğini de fıs fıs yardımıyla ben daha çok bunları ıslatıyorum. Fıs fıs yardımıyla ıslattım ve gördüğünüz gibi delik delik yaprakları oldu. Kesinlikle bitkimize su değdirmeden sulamaya çalışın siz de. Şu eskiyen yaprakları da ağırlık yapmasın, bitkiyi yavaşlatmasın büyümesinden diye bu eski yaprakları da koparın atın arkadaşlar. Şu aradan bunları da koparalım. Bitkimiz güzel güzel büyüsün. Evet, kış aylarında sulamayı azaltacağız. Diğer çiçek türlerinde ve sukulentlerde olduğu gibi. Asla soğuk dönemde toprağı ıslak şekilde dona maruz bırakmamalıyız arkadaşlar. Çünkü bunu ıslattığımızı düşünün. Hava soğuk, don oldu. Ne olacak? Yağmur yağdı. Ne olacak? Toprakta bu soğuyacak ve köklerde çürüme meydana gelecek. Bitkimiz sağlıklı büyüyemeyecek, belki de ölecek. Bunun için toprağı ıslak şekilde dona maruz bırakmamalıyız. Kışın yağmur olmayan veya soğuk rüzgar olmayan köşeleri tercih edeceğiz. Çiçeğimizi yağmur görmeyen, soğuk almayan köşede bir yerde, evde bakacaksak da cam kenarında esinti olan, aydınlık olan, direkt güneş ışığı almayan bir yere konumlandıracağız. 8-10 günde bir de sulama yapabiliriz kış aylarında. Size bir hafta önce ektiğim çelikleri bakalım köklenmiş miler? Şu şekilde tek elle size göstermeye çalışayım. Bunda daha köklenme yok.
Bunda da köklenme yok. Demek ki bir haftada köklenmiyor. Bunları tekrar dikerim ben sonradan. Bunda da yok. Bu tutmuş herhalde. Çok az bir şey tutmuş. Bunu bakalım. Bunda da çok az bir kök var. Demek ki bir hafta yeterli değil. Bunları ben tekrardan yerlerine koyayım. En az 2-3 hafta beklememiz gerekecek. Bu şekilde toprağı kesip hiç bekletmeden direkt şu şekildeydi zaten, onu da göstereyim size. Şu şekilde böyle kenarlarındaydı bunlar. Bunu böyle direkt kesip hiç bekletmeden toprağa, kuru bir toprağa dikim yapabilirsiniz. Bunlar da bu şekilde büyüyecektir arkadaşlar. Sormak istediğiniz başka soru varsa bana yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Unuttuğum kısımlar olursa hatırlatabilirsiniz oradan veya başka bildiğiniz bilgiler varsa onları da bizimle paylaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.